Şok karşılaşma hakkında konuşan Torreira, gerçekten gol attığım için ve galip geldiğimiz için mutluyum. Şampiyonlar Ligi maçından son imajımızı değiştirmemiz önemliydi. Bu maç, o açıdan çok kıymetli. Takım olarak daha iyi olmamız gerekiyor. Çok iyi oynadığımızı söyleyemeyiz. Galip geldik, evet ama takım olarak gelişmemiz gerekiyor. Sadece bunun gibi maçları değil, çok önemli maçları da kazanmamız gerekiyor. İfadelerini kullandı. Başarılı isim attığı gole sevinmeme sebebini ise şöyle açıkladı. Birçok duygu var maç içerisinde. Şampiyonlar Ligi maçından dolayı çok üzgündüm. O maça çok heyecanlı başlamıştık. Hesapta olmayan sonuçlar aldığımız için mutsuz olduk. Golden sonra belirli duygular yaşamış olabilirim ama takıma yardımcı oldum. Yunus Akgün ise Şampiyonlar Ligi maçı hakkında konuştu. Akgün, pazartesi olmasına rağmen taraftarımız bizi yalnız bırakmadı. Zor bir süreç, üç günde bir maç oynuyoruz, kolay değil. Hafta içi istemediğimiz bir sonuç aldık ama bunun altından Galatasaray iyi kalkar. Kazanmak önemliydi. Şampiyonlar Ligi'nde çok maçımız var, taraftarımız merak etmesin. Şeklinde konuştu.